Evet arkadaşlar, Retro Yıldızlar paketini açıyoruz FIFA'da. Hadi gelin açalım. Yol. Totti. Norveç Ebab de diyecektim, bir dakika unuttum. Bu arada şey Haaland değil, Odegaard. Bir dakika, benim zaten orta saha ihtiyacım yok. Orta saha arkadaşlar, bu arada özür dilerim. Videoda söylemeyi unuttum ama ben videoda Gavi'yi çıkarttım. Ha, derece ödülleri gelmiş. Bir de onu da açalım. 200. 2 milyon jeton. Derece ödüllerimi aldım. Bu arada stat arkadaşlar, stadyum mu alayım? Yoksa direkt paket mi alayım? Valla paket almak daha mantıklı da. Geliyor da oyuncu çıkmayabilir. Ha, çıkarsa iyi de oyuncu çıkabilir. Arkadaşlar ben de kesin stat alabilirim. Arkadaşlar yazın aşağıya, stat mı alayım oyuncu mu alayım? Yani stat mı alayım paket mi açayım? Bu paketlerden Gavi'ye ben size göstereyim hemen. Gavi'yi çıkarttım. Gördüğünüz üzere ben oradaki çıkan Odegaard'ı satacağım. Tamam. Horacio çıkarttım ben. Tabi onda yola gitmedik. Unai Simon çıktı. Odegaard arkadaşlar satıyorum ben bunu. Orta saha ihtiyacım yok. Hem Totti yoluna gitmemiz bile bununla saçma. Bakın Gavi. Gavi abiden nefret ediyorum senden, Allah belanı. Geleceğin yıldızları demişsin. Zaten bu yıldız olmadı mı artık? Arda Güler de artık paketi, Arda Güler paketi açtığımızda artık Türkiye, Nerede MO, orta saha, Real Madrid, Arda Güler çıkacak yani, öyle olacak pakette. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.